Kayseri Erciyes Üniversitesi öğrencileri insansız hava aracı tasarladı. Teknofest 2022'ye hazırlanan öğrenciler hava aracının geliştirilebilmesi için destek olabilecek sponsorlara ihtiyaç duyuyor.
Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri insansız hava aracı tasarlayarak büyük bir başarıya imza attı. Hava aracı tasarımında 30 kişilik bir ekip görev aldı. Tasarlanan araçla Teknofest 2022 Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması'na sabit kanat kategorisinde katılım sağlayacak. Öğrenciler çalışmaları hakkında bilgi verdi. Gökay İHA Takım Kaptanı ve son sınıf öğrencisi Furkan Enes Varan, Türkiye'nin ihtiyaçları doğrultusunda büyük emek harcadıklarını söyledi. Yapısal Birim Başkanı ve Sponsorluk Birim Başkanlığı'nı yürüten öğrenci Mehmet Özben de projeye destek olacak sponsorlar aradıklarını söyledi. Elektrik ve Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Emre Gülüşen ise Gökay İHA takımında elektrik ve elektronik birim sorumlusu olduğunu söyledi.
Merhabalar, ben Furkan Enes Varan. Erciyes Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Gökay İHA takımında takım kaptanlığı görevini yürütüyorum. Ülkemizin havacılık alanında yaptığı çalışmaları yıllardan beri takip ediyorduk. Biz de bu çalışmalarda yer almak, ülkemizin ihtiyaçları doğrultusunda kendimizi geliştirmek için büyük emek harcıyoruz. Bu doğrultularda Milli Teknoloji Hamlesi'nin bir parçası olmak, bu projelerde yer almak ve bu projeleri yönetmek için Eylül 2021'de Gökay İHA takımını kurduk. Teknofest'in Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması sabit kanat kategorisinde katılımda bulunduk. Bu senede Teknofest 2022 Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması için büyük bir çaba harcıyoruz. Ekibimiz şu anda 30 kişiyle beraber çalışmalarına devam ediyor. Daha sonraki konuları Miraç arkadaşımız aktarabilir.
Merhabalar, ben Miraç Şahin. Erciyes Üniversitesi Makine Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Gökay İHA takımında takım kaptan yardımcılığı görevini üstlenmekteyim. Bu sene Teknofest'te iki farklı kategoriden katılacağız. Süreç bizim için öğretici olduğu kadar aynı zamanda zor da. Ama bizim hayallerimiz var. Hayaller olmayanların gerçekleri olmaz. Zafer inananlarındır.
Merhabalar, ben Mehmet Özben, Makine Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Gökay İHA takımının yapısal birim başkanlığı ve sponsorluk birim başkanlığını üstlenmekteyim. Öncelikle yapısal birim olarak geçen seneden gördüğümüz yanlışlıkları, malzeme değişimlerini bu sene tekrardan yapmayı istiyoruz. Tekrardan malzeme araştırmalarına girdik. İHA'nın malzemeleri, mekanik bağlantıları gibi bağlantılarını yapıyoruz. Bunlarla ilgileniyoruz. Genel olarak üretimden sorumluyuz. 5 tane arkadaşımla birlikte. Zor bir süreç ama inşallah elimizden geleni yapacağız. Buna inanıyoruz. Geçen sene de yaptık, uçuşumuzu da yaptık. Bu sene de inşallah bu şekilde gideceğiz. Başka bir tarafı da bizim için belki de en önemli tarafı sponsorluk tarafını da ilgileniyorum takım arkadaşlarımızla birlikte. Sponsorluk olarak bildiğimiz gibi 30 kişilik bir ekibiz ama hepimiz öğrenciyiz. Belli yardımlar almak zorundayız.
Bu yüzden de sponsor arayışı içerisindeyiz. Kayseri esnafından, Kayserili iş adamlarından da bir isteğimiz var bu konuda. Biz Erciyes Üniversitesi öğrencileri olarak, Milli Teknoloji Hamlesi'ne gönül vermiş öğrenciler olarak bize destek vermelerini istiyoruz. İnşallah da bunun sonucunda da inanıyoruz. Kayserimize, Erciyes Üniversitemize de dereceyi getirmeyi istiyoruz. Teşekkür ederim.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Seher Zorlu, Erciyes Üniversitesi Mekatronik Mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene Gökay İHA takımı yazılım biriminden sorumluyum. Ekibimiz 8 kişiden oluşmaktadır. Otonom uçuş ve görüntü işlemi üzerine çalışmalarımız son hız devam etmektedir. Teknofest 2022 için en büyük hayalimiz Teknofest'te dereceye girmek. Umuyoruz ki dereceye gireriz. Kayserimize ve Erciyes Üniversitemize güzel, başarılı işler getiririz. Bu şekilde.
Merhabalar, ben Emre Gülüşen. Erciyes Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Gökay İHA takımında elektronik birimi sorumlusuyum. Elektrik elektronik birimi sorumlusuyum. Bu yıl önem verdiğimiz konulardan biri yerlilik çalışmaları. Elektronik parçaların yerliliği hakkında çok ciddi, ummalı bir çalışmamız var. Ve elektronik parçaların yanı sıra İHA'nın uçması için gereken elektroniğin birleşiminde de görev alacağız. Bu kadar. Bu yıl başarıya koşuyoruz, inanıyoruz. Çok ciddi, güzel bir ekibimiz var.